Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Derin Muksel. Artık o kitabı aldım. O kadar çok tatsız bir öykü kitabını aldım. Şöyle göstermem gerekiyor aslında. Yok. Evet, böyle. Yani benim burada bir şey mi var? <laughs> Böyle bir şey var İçinde. Bu arada bu kitabı Ceren Melek yazmış. Reklam değildir. Bu şekil. Çok tatlı. Bir tane de böyle bir şey yazıyor. Arkasını okuyayım. Mürekkebimden bir damla düştü. Mürekkep kan oldu. Kelimelerim kırmızı, cümlelerim vahşetim. En karanlık atlası. Ne elimdeki mürekkep ne de akan kandı. Hepsi geçmişti. Peki gerçekten geçmiş miydi yoksa bir parçam o mürekkeple birlikte çoktan tükenmiş miydi? Bu arada gerçekten <laughs> arkadaşlar reklam değil ya. Aa. Burada bir tane şey var. Arkadaşlar bu arada buradan çok tatlı gözüküyor ama işte şeyini çıkartırsak kanlar içinde bir vahşet. Bunlar bu arada kırmızı gözükenler hepsi kan. Yani gül, kan, man var. Tekrar ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, asla reklam değil. Asla. Yani sonra şey yapıyorlar. Reklamsa para alınıyormuş. <laughs> Reklam değildir diye şimdiden söylemek istiyorum. Arkadaşlar çok tatlı bir kitap bence. Bir yandan da korkunç olduğunu biliyorum. Çok tatlı bir kitap. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Öptüm. Reklam değildir.